Sevgili takipçilerim, sevgili hanımlar, anneler ve özellikle e, Sayın Aile Bakanımız. E, ben e, anne baba ayrı büyümüş bir kız evlat olarak babaya da çok düşkün bir çocuktum zamanında. Bu ayrılık esnasında babama çok üzülüyor ve babama çok acıyordum. Ha, yıllar sonra anneme acımam gerektiğini ve anneme daha çok üzülmem gerektiğini büyüdükçe vakıf oldum ama çocukken çocuk aklıyla babama üzülüyordum. Çünkü annem daha kuvvetliydi. Babam kuvvetini kaybetmişti. Her neyse. Ee, hep bu hassasiyette büyüdüm. Ve anne baba ayrı olan çocuklar için hep çok üzüldüm. Özellikle bu ayrılıklarda babalara da çok üzülüyordum. Annelerden daha çok. İşte bu benim çocukluğumdan ileri gelen bir şey. Bu e, hissiyatımızı her zaman da televizyonda sizlerle de paylaştım. E, ben e, yirmi üç yıllık televizyoncuyum ve on dört yıldır bu sabah programını yaptım. Her ne kadar magazin olarak adlandırsak da ben magazinci değilim, magazin gazetecisi de değilim. Ben her zaman insanların hayatlarında bir şekilde haklı olduğuna inandığım ve hassasiyet duyduğum konuların beni etkilediği yerden insanların yanında olmak istedim. Onlara hep yardımcı olmak istedim. Tabii bu benim çok hassas olduğum bir konuydu. Anne baba ilişkileri. Ee, ve bir gün beni Reha Muhtar aradı. Ee, Serencim dedi, ben çok zor durumdayım. Kötü vaziyetteyim. Ee, Deniz Uğur çocuklarımı almak istiyor. Para için yapıyor bunları. Ee, ve e, ben çocuklarımı vermek istemiyorum. Bana iftiralar atılıyor. Ben kaç yaşında bir adamım, ben yalnızım, benim sana ihtiyacım var dedi. Şimdi böyle bir durumda o günkü şartlarda Reha Bey'i uzaktan uzaktan da küçüklüğümden beri o şov ana haberden falan hep bilirdim. Hep de bir sempatim vardı. Birçoğunuzun da vardır diye düşünüyorum. Beni Reha Muhtar arayınca ben adam da sana yardıma ihtiyacım var deyince, bana bunlar yapılıyor deyince ben Reha Bey'e inandım. Zannettim ki ben de o küçüklüğüme geri dönüp babam gibi o da üzülecek bir durumda ve ona bir haksızlık yapılıyor diye düşündüm. Ve sevdiğim bir insan olduğu için de hiç tanımadan, bir zaman geçirmeden sadece tatillerde uzaktan hep birkaç tatilimizde aynı yerde çocuklarınla beraber geçiriyordu. Hep derdim ne iyi bir baba, çünkü hep çocuklarınla beraber, yanında bir kadın görmezdim. Çocuklarına ne kadar ilgili bir baba diye benim aklımda kaldığı için.
Gün gelip de benden yardım istediği için ben de Reha Bey'in yanına gittim. Poyraz'ın zaten çocukluğunu biliyordum. Onlarla zaman geçirmeye başladım. Baba oğul tek başlarına görüyorum. Ve hep bana Deniz'i kötüledi. Yani dedi ki işte param için çocukları almak istiyor, velayetini almak istiyor. Ben kızımı dövmedim, ben kızıma bunu yapmadım, kızıma yalan söylettiriyor. Yani ona o kadar inandım ki onun yanında yer aldım ve biliyorsunuz Deniz Uğur'a savaş açtım. Avukatı Feyza Altun'la birbirimize girdik, mahkemelik olduk, neler yaşadık. Yani çoğunuz da vakıfsınız konuya zaten. Fakat ben bir yedi sekiz ay her gün neredeyse Poyraz'ın okuldan çıkma saatini bekledim. Her gün babasının yanında da tek başına. Her gün çünkü evlerde, evlerinde bir yaşantıları, bir yemek yemeleri, işte ne bileyim dışarıdan yemek yiyorlar. Evlerine gittim, buzdolaplarında bir yemek yok. Buzdolaplarında sırf alkol var, bira var, viski var. Hep dışarılarda yemek yiyorlar. Her gün dışarılarda yemek yiyor ve yani Reha Bey bir yerde oturduğu zaman yedi saat falan oturuyor. Poyraz sıkılmasın diye hiç onun yanından ayrılmadım. Poyraz aramızda bir bağ oldu. Ve çok sevdim Poyraz'ı. O da bana abla olarak çok bağlandı. Ama bu zaman zarfında da ben Reha Bey'le yaşamaya başladım. Reha Bey maalesef çok alkol alıyordu ve alkol aldıktan sonra da e, çok sinirli e, ve çok saldırgan tavırlar e, gösteriyordu ve e, birkaç restorandan e, kovuldu. Ben gittim o restoranların müdürleriyle konuştum tekrardan içeri alınmasıyla alakalı. E, alkol içiyor, alkollü arabayla çocukla eve dönüyor, alkollü kullanıyor ve yani e, sinirlendiği zaman ne yaptığını bilmiyor. Ben bunları görmeye başladıkça benim mahkememde şahit olur musun demişti. Ben avukatıma altı ayın sonucunda dedim ki yani bu adam sağlıklı değil. O adamın evine gittik, o ev yaşanacak gibi bir ev değil. Yani buzdolabında sadece alkol var. Mina'yı gördükten sonra Mina küçücük yaşta alkolik olmuş on yaşından beri. Çünkü baba devamlı alkol içiyor evde. Anne zaten evde yok. E, e, baba içiyor, bu içiyor. E, çocuk okula sarhoş gidiyor. Çocuk akıl hastanelerinde yattı ve babasını artık yaşamak istemiyor. Ve ben bütün bunları gördükten sonra e, Poyraz'la da dertleştikten sonra Poyraz babadan çok korkuyor. Poyraz baba ne derse onu söylüyor. Benimle de Poyraz'ın görüşmesini yasakladı. Ancak görüşürsen onların aleyhine şahitlik yaparsan görüşebilirsin dedi. Bu baskılarla biz bir sekiz ay geçirdik. Ve sonucunda da O koruduğum Reha Muhtar'ın maalesef sağlıklı olmadığını gördüm. Bazen insanız, inanıyoruz, inandığımız kişiye inanmak istiyoruz ve yanılabiliyoruz. Ee, ben bu anlamda yanıldığımı gördüm ve yanıldığımı görünce e, çocuk, bir çocuğun hayatı benim için Poyraz önemli. Ya benim için Reha Bey de önemli değil, Deniz de bir yerden sonra önemli değil. Çünkü önemli olan Poyraz nerede sağlıklı yaşayacaksa orada yaşamalı. O yüzden de ben annesinin yanında yaşamasını, annesiyle tanıştım. Ve tanıştıktan sonra da çok üzüldüm. Çünkü Deniz gerçekten çok iyi bir kadın, melek gibi bir kadın. O kadar bana farklı anlattı ki, o kadar ben de onun sevdiğim için o adamı, ona inandım ki Deniz için söylediği her şeyin tamamen beni e, yanına almak için söylediğini Deniz'i tanıdıkça anladım. Çocuklar burada çok mutlular, annelerini çok seviyorlar. E, ve o günden sonra her zaman görüşmeye başladım. Mina çocukluğundan beri içki içiyor. Çünkü evlerinin buzdolabında ne bir peynir ne bir süt olmadığını, geceleri babalarının saat sekizde koltukta içki içerken e, uyuyakaldığını, e, babalarını yatağa iki, on üç yaşındaki çocuğun taşıdığını, ondan sonra evde hiçbir hizmetçi olmadığını, çocuklara bakan kimsenin olmadığını, her gün içki içtiğini ve e, Mina on yaşından beri alkolik olduğunu maalesef itiraf etti. Ve ben bunu bilmiyordum, bunu Reha Bey bana hiçbir zaman söylemedi. E, Mina e, akıl hastanesine yattı. E, bu alkol tedavisi gördü. E, Mina şu anda e, düzelmek üzere. Yani e, alkolsüz yaşayamıyordu. Çünkü alkol içen bir babayla aynı evde yaşadı. Onu büyütürken e, Deniz o evde değildi. Babasıyla beraber yaşadığı süreçte alkole alışmış Mina. E, dolayısıyla e, alkol yasaklandı. E, orada intiharlara kalkıştı ve bunun üzerine de baba onunla hiçbir bağ kurmadı ve hep onu dövdü, azarladı. Kendi söylemleri bunlar. Ve e, Poyraz da e, babaya acıyor. Aynı benim çocukluğumda babama acıdığım gibi. O yüzden baba ne derse e, bunu söylüyor. Mesela bana diyor ki Seren ablacığım bugün savcılığa gideceğiz. Lütfen gel. Çünkü yoksa babam kızar, seninle görüştürmez e, beni diyor. E, ve ben de mecburen onlarla gidiyorum. E, çocuğumu sana da göstermem diyor bu savcılığa gelip bu ifadeyi vermezsen diyor. Hayda, hayda Poyraz gene üzülmesin diye gidiyorum. Ama bunun sonucunda şunu anladım ki burada mutlaka e, çocukların sağlığı için e, E, Reha Bey'in e, mutlaka e, alkolü bırakması gerekiyor. Ve e, bu süreç ve bu süreçte de çocukların annesinin yanında kalmış olmasının daha doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü alkol içiyor, araba kullanıyor. Arabayla eve gidiyorlar. Kaç kere kaza atlattılar. Ee, biz de bir kere aynı arabadaydık. Yani biz kullanalım diyoruz, ona izin vermiyorlar. Mecburen onun arabasına bindik. Ee, ben sekiz ay korkudan e, Poyraz'ı bırakamadım. Ben Reha Bey'i e, yine söylüyorum, e, severim. Ama dost acı söyler. Hani bugün bazılarınız diyor ya işte Seren sen Reha Bey. Çünkü Reha Bey'le yaşadığım o süreçte e, Reha Bey'in sağlıklı olmadığını gördüm. E, herkes de içki içtikten sonra kavga ediyor, çocuklarına bağırıyor, Poyraz'a bağırdığını, e, çok sinirlendiğini, on üç yaşındaki bir e, on üç yaşındaki bir çocuğun e, bu kadar şey kaldıramayacağını, e, babası uyuyakalıyor koltukta, onu yatağa taşıyor tek başına. O da yarın Mina gibi alkole düşebilir ve on üç yaşında bir çocuk alkolik olduğu için şu an okuluna gidemiyor. Bu aynı şey Poyraz'ın da başına gelebilir. O yüzden ben endişe duydum. Dolayısıyla annesiyle işbirliği yapıp annesinin yanında en azından Reha Bey kendini e, alkolden kurtarana kadar ve normale dönene kadar çocukların orada olmuş olmasını Reha Bey'in tarafında e, olsam da, Reha Bey'in tarafında olsam da ben doğru olanın bu olduğunu düşündüm. Benim için o taraf bu taraf önemli değil. Benim için çocukların e, sağlığı önemli. O yüzden de ben Reha Bey'in de karşısında değilim. Kim Deniz'in de karşısında değilim. İkisinin de yanındayım ama doğru olan şey bu çocuklar Reha Bey'in yanında şu anda sağlıklı yetişemiyorlar. O yüzden ben e, doğru neyse e, isterse benim en yakınım olsun. Ama onun bir hatasını görürsem şimdi çocuğu bile bile ateşe niye atayım, o benim daha çok yakınım diye. Ben kendisine de izah etmeye çalıştım. Asla dinlemiyor. Yani annesiyle görüştürmek istemiyorum diyor. Annesiyle bir daha hiç görüşemeyecekler diyor. Bir çocuğun annesiyle görüşemeden yaşaması gibi bir şey söz konusu bile değil. Reha Bey'in mutlaka alkol tedavisi görmesi gerekiyor. Bence o tedavi gördükten sonra hem kendi vücuduna hem kendi benliğine, beynine daha sağlıklı bir şekilde sahip çıkacak. sekiz tane avukat değişti. Yani e, bir sürü şeyler yapıyor. Normal değil hareketleri gerçekten. E, ben onun iyiliğini istiyorum. O yüzden de bu çocuklar e, e, Poyraz'ı, Poyraz şu anda onun yanında olduğu için Poyraz'ı yönlendiriyor. İşte yalan söylüyor Mina falan diye ama işte bunların hepsi de gerçek. Maalesef Mina on üç yaşında alkolik olmuş arkadaşlar. Ben de bunu yeni öğrendim ve çok üzüldüm. O yüzden bugün Deniz'in yanındayım, çocukların yanındayım ve çocukların mutlaka e, tedavisi bitene kadar, Reha Bey'in tedavisi bitene kadar anneleriyle beraber yaşamasının doğru olduğunu düşünüyorum.